En içten akşamlar sevgili dostlar. Evet, YouTube alıcılarınızın ekranlarında sizleri görmekten mutluluk duyuyorum. Yine ben ve arkadaşım en sevdiğimiz YouTube almanağımızın bir başka bölümünde birlikteyiz. Peki yazın nasıl dinleniyorsunuz? Güneşleniyor musunuz? İşler nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Kim çalışıyor? Kim sadece dinleniyor? Ama kavurucu sıcağa, yakıcı güneşe rağmen yine de neşeli, sağlıklı ve güzel olmaya devam etmeliyiz. Ve bugün arkadaşlar nihayet sadece sağlıklı, neşeli ve güzel olmayı değil, aynı zamanda akıllı olmayı da öğreneceğiz. Çünkü beynimizin de iyi çalışması gerekiyor. Öyle değil mi? Eğer güzel olup da aptal olursanız bu da pek iyi olmaz. Hem güzelliği hem de bilgeliği bir arada taşımalısınız ki insanlar sadece dış görünüşünüze değil, aynı zamanda beyninizin kıvrımlarındaki içeriğe de hayran kalsınlar. Yani arkadaşlar, bu konuda özellikle sizin için, zeka tutkunları için, beynini ve düşüncesini akademik seviyeye, neredeyse Nobel ödüllü seviyesine çıkarmak isteyenler için özel olarak hazırlandı. Beynin kan dolaşımını artırmaya yönelik belirli teknikler vardır. Ve bugün bunları sizinle birlikte inceleyeceğiz. Eğer bu konu ilginizi çekiyorsa yorumlara yazın. Ayrıca ilaçlar yardımıyla beyin mikro dolaşımını artırmanın yolları da vardır. Farklı ilaç grupları vardır. Beyne kan akışını artıran ilaçlar vardır. Ayrıca farklı yollarla beynin çalışmasını da teşvik eden ilaçlar mevcuttur. Örneğin sinir impulsunun iletimini hızlandırırlar. Ancak bunların bir yan etkisi vardır. Bu şekilde sinir sistemini adeta tüketirler. Ve bazı ilaçlar da nöronların birleşme noktasına etki eder. Buna sinaps denir. Yani nöron uzantılarının birleştiği yer. Aksondendrit. Ve bu noktada asetilkoline ihtiyaç duyulan bir kimyasal reaksiyon gerçekleşir ve asetilkolin sentezini hızlandıran ilaçlar vardır. Yeterli asetilkolin olmadığında impuls gitse de nöronlar arasında bağlantı oluşmaz. Bu yüzden zihin, beyin fonksiyonları, düşüncemiz, tepkilerimiz, dikkatimizi de içeren şeyler işte bu sinapsların çalışmasıyla bağlantılıdır.
Ayrıca bu konu ilginizi çekiyorsa yazın. Bir sonraki bölümü tam olarak farklı ilaç gruplarına ayıracağız ve sinir impulsunun iletimine etki eden, miyelin kılıfı koruyan veya onaran ilaçlara değineceğiz. Bu sinirlerin etrafındaki bir kılıftır ve tam olarak sinir impulsunun hareketi, bilginin bir nörondan diğerine geçişi bu kılıf sayesinde gerçekleşir. Ama bugün mekanik bir problemle başlamak gerekiyor. Çünkü bu ilaçların hiçbiri etkili olmayacak. İşte buna bir kanıt. Bu ilaçların hepsi sadece damarların mekanik olarak sıkışması olmadığı zaman etkili olur. Bildiğimiz gibi boynumuzda bulunan bu organ kompleksimizin ve beynimizin iki ana kan dolaşım sistemi vardır. Bunlar ortak şah damarı ve omurga atardamarıdır. Bu iki atardamarın yolunda engeller vardır ve bu engeller beynimizin tam anlamıyla kanlanmasını engeller. İki temel sorun vardır. Bunlar kan akışının bozulması ve kanın geri dönüşünün bozulmasıdır. Öncelikle kişi hatta genç yaşta bile karşılaşacaktır. İnsanların çoğunda beyinden, boyundan ve tüm baş bölgesinden venöz kanın geri dönüşünde bozukluk vardır. Bu baş ağrılarıyla, dikkat ve konsantrasyon azalmasıyla kendini gösterecektir. Baş dönmesi de olabilir ama baş dönmesi genellikle mesela oturduktan sonra aniden kalktığınızda gözlerinizde hafif bir kararma şeklinde olabilir. Bu venöz akış bozukluğudur. Belirtileri şunlardır. Ayrıca başınızda ağırlık hissi de olabilir. Örneğin sabah kalktıktan sonra uyurken başınızı rahatsız bir pozisyonda çevirdiyseniz, bunlar venöz akış bozukluğu belirtileridir. Ve ikinci sebep ise kan akışının bozulmasıdır. Kan arterlerden gelir, bildiğiniz gibi toplar damarlardan da geri döner. Ama ayrıca bir de lenf sistemi vardır. Ayrıca beyin omurilik sıvısı da vardır. Bu dolaşan bir omurilik sıvısıdır ve omuriliğimizi ve beynimizi adeta sarar, onları korur. Bunlardan biri de beynimizi koruma işlevi.
Örneğin başınızı aniden çevirdiğinizde beyniniz kafatasınızın içine çarpmaz. Ve bu hareketle kendinizi nakavt etmezsiniz. Sizi kurtaran da budur. Beyin omurilik sıvınız. Başınızı çevirerek kendinizi nakavt etmediğiniz için beyin omurilik sıvınıza teşekkür edebilirsiniz. Teşekkürler beyin omurilik sıvısı. Beyin omurilik sıvısına minnettar olanlar yorumlara artı koysun. Beyin omurilik sıvısı. Evet arkadaşlar. Ama aynı zamanda besleyici bir işlevi de var. Bugün sizinle ne yapacağız? Kanın beynimize kötü gitmesine neden olan sebepleri ortadan kaldıracağız ve eğer zamanımız kalırsa kanın beynimizden kötü şekilde çıkmasına neden olan sebepleri de ortadan kaldıracağız. Ayrıca venöz lenfatik drenajın bozulmasının bir başka nedeni daha var. Bu en başta gelen neden. Hemen göze çarpan şey bile yüzdeki şişlikler göz altındaki şişliklerdir. Özellikle sabahları daha fazla olurlar. Sonra gün içinde azalırlar. Bazen asimetrik şişlikler de olabilir. Genellikle bir tarafta fazla, diğer tarafta az olur. Akışın kötü olduğu yerde şişlik fazladır. Evet arkadaşlar, işte konuştuk. Artık harekete geçme zamanı, değil mi? Bunu bana söylemek mi istiyorsunuz? O zaman hadi başlayalım. Genel olarak bakarsak, daha önce de söylediğimiz gibi karotis, genel ve vertebral arterler en önemli iki arterdir. Ortak karotis arteri ne yapar? Dış ve iç karotis arterlerine ayrılır. Her biri beynin belirli bir bölümünü, ayrıca yüzün ve duyu organlarımızın belirli bir kısmını besler. Dil, burun, gözler hepsi buna dahildir. Bu arada gözler de aslında beynin bir parçası olarak kabul edilebilir. Neredeyse optik sinir göz küremizde sonlanır. Ve göz küresi beynimizin bir uzantısıdır. Ve beynimizde çeşitli merkezler bulunur. Görme, işitme, koku alma, dokunma merkezleri. Hepsi oradadır. Hareket merkezleri de. Bu yüzden muhtemelen vücudumuzdaki en önemli şey beyindir. Bilinciniz büyük ihtimalle oradadır. Karaciğerde, böbreklerde değil, muhtemelen yine de beyindedir. Hafıza, dikkat, hepsi sanki otuz altı kilobaytlık bir flash belleğe kaydedilmiş gibi tüm bilgiler orada saklanır. Bazılarında bu birkaç gigabayttan terabayta kadar ulaşabiliyor.
Çok düşünenin ve iyi hafızası olanın. Peki arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Şimdi bilmemiz gerekir ki en önemli engeller vardır. Atardamarların yolunda onların sıkışabileceği bazı noktalar vardır. Omurga atardamarının yolunda bu birkaç yerdir. Birkaç yer. Bunlardan ikisi diyebiliriz ki neredeyse herkeste bulunur. Herkesin orada atardamarının sıkışma riski vardır. Ve biri ise seçicidir. Yani kimisi şanslı, kimisi şanssız. Bu artık anatomik yapıya bağlı olacak. Genel olarak birincisi ve en yaygın olanı geçiş yeridir. Boyun okipital geçişi. Birinci omurun kafa kemiğiyle buluştuğu yer. Orada omurga atardamarı bir kıvrım yapar ve bu bölgede bir kas grubu bulunur. Tam olarak burada. Kısa boyun ekstansörleri ki bunlar çok sık aşırı gerilir ve spazm olur. Neden dolayı? Daha büyük kaslar, uzun boyun ekstansörü, trapez kası neredeyse hayatımızda hep aynı türde bir yüklenmeye maruz kalıyorlar. Mesele şu ki biz yukarı bakmıyoruz. Yukarı bakma hareketini aşağı bakma hareketine göre çok daha az yapıyoruz. Bundan dolayı kaslar yapısını değiştiriyor, daha az elastik hale geliyor ve içlerindeki kan dolaşımı azalıyor. Çünkü örneğin kol veya bacak kaslarından farklı olarak bu kaslarda kaslar zaman zaman kanla doluyor. Siz sandalyeden kalkıp mutfağa gittiğinizde kasa kan akışı oluyor. Ama bu kaslara neredeyse hiç böyle bir kan akışı olmuyor. Çünkü bu kas sürekli olarak statik bir yük altında kalıyor. Bu statik yük nedeniyle kasın içinde dejenerasyon meydana geliyor. Önce fasyalar arasında yapışıklıklar oluşuyor, sonra kasın yapısı değişiyor. Kasın içinde tam ortasında fibrozis meydana geliyor ve bu yüzden kas tam anlamıyla kanla dolamıyor. Kas elastikiyetini kaybediyor, daha sert hale geliyor ve kasların arasından geçen damarlar sıkışmaya başlıyor. İşte tam burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi omurga arterleri kendi kanalları içinde geçiyor. Bu kanal omurların enine çıkıntıları tarafından oluşturulmuştur. Ve işte burası birinci omur ile oksipital kemik arasındaki yer ve bu noktada damar çok kolay sıkışabiliyor. Bizim çokça zarar gören omurga arterimiz sıkışmaya başlıyor.
Bu yüzden başımızı çevirmeye başladığımızda damar daha da fazla sıkışabiliyor. Ayrıca burada, yani arterin enine çıkıntıların içinde geçtiği bu bölgede de örneğin bir omur hareket ettiğinde, ki bu genellikle hareket sırasında olur, burada da bir sıkışma olmaması çok önemlidir. Yani aşırı bir hareket yapıyor ve bu bölgede de omurga arteri sıkışabiliyor. Bu aşırı hareket ne zaman olur? Genellikle birinci omurun hareketliliği kısıtlandığında meydana gelir. Ve başımızı çevirmek istediğimizde burada altta bulunan omurlar aşırı hareket etmeye başlar. Çünkü başımızı çevirmemiz gerekir. Eskiden başımızı çevirdiğimizde tüm omurlarımız az da olsa hareket ederdi. Ve bu şekilde arterler için açıklık korunurdu. Ama örneğin bir omur tam olarak hareket etmeyi bıraktıysa ve başımızı çevirmek istiyorsak diğer omurlar aşırı hareket etmeye başlar. Ve hareket sırasında omurga arterimiz sıkışmaya başlar. Ve bu şekilde de dengesizlik gelişir. Dengesizlik, eklemin kendi hareket aralığından daha fazla hareket etmek zorunda kalmasıyla ortaya çıkar. Yani tasarlandığı hareket aralığından daha fazlası. Dengesizliğin gelişme nedenlerinden biri budur. Sonra bağlar buna alışır ve bazı omurlar arasında böyle yerel bir gevşeklik ortaya çıkar. Yani bu artık ikinci seviye diyebiliriz. Anladınız. Yani birincisi birinci omur ile kafa kemiği arasındadır. İkincisi ise tam olarak arterin sıkıştığı yerdir. Bu omurga kanalının içindedir. Evet, üçüncüsü ise herkeste olmaz. Bu anatomik bir özelliktir. Bu omurga arterinin kanalına girmeden önceki yerdir. Az önce gösterdiğim kemik kanal. Bu arterin girişten önce skalene kaslar arasında sıkışmaya başlamasıdır. Ön ve orta skalene kaslar arasında orada kaslar kısalır ve bu bölgede de kompresyon olabilir. Evet, bu bizim omurga arterimiz. Şimdi karotis arteri. Burada sıkışabileceği çok fazla yer yok. Çoğu zaman böyle bir sendrom vardır. Buna stilohyoid kas sendromu denir. Bu kas, temporal kemikte bulunan stiloid çıkıntı ile bu kas ve hyoid kemik arasında yer alır. Böyle ince bir kas vardır. Ve işte tam bu bölgede bu kasın spazmı veya kısalması durumunda şah damarı da sıkışır, fakat bu o kadar sık olmaz. Bu genellikle iç şah damarının daralmasına neden olan ateroskleroz gelişiminden daha nadir görülür. Peki arkadaşlar, şimdi bununla ne yapacağız? Bu süreci nasıl önleyebilir ve beynimizin iyi kanlanmasını nasıl yeniden sağlayabiliriz?
Peki arkadaşlar, boyun kasları için yapılan egzersizlerde en önemli şey nedir? Kan dolaşımını iyileştirmek, kan akışını artırmak, baştan ve beyinden kanın daha iyi akmasını sağlamak için ne yapmak gerekir? Kaslara gün içinde almadığımız yükü telafi edecek şekilde etki etmemiz gerekiyor. Yani kaslar sürekli çalışmalı. Fakat gün içinde özellikle boyun kasları bunu yapmıyor. Bu yüzden egzersizlerle bunu telafi etmemiz gerekiyor. Birincisi, kaslara daha önce almadıkları bir yük vermeliyiz. İkincisi, omurlara ve eklemlere etki etmeliyiz. Üçüncüsü ise damarlara, atar damarlara ve toplar damarlara etki etmeliyiz. Evet arkadaşlar, başlayalım. İlk olarak kaslara etki edeceğiz. İlk egzersizimiz aynı zamanda bir teşhis olacak. Size kaslarınızın nasıl çalıştığını gösterecek. Eğer bunu yapamazsanız kaslarınız çok zayıf demektir. Yani bu egzersiz hem teşhis amaçlı, hem önleyici, hem de iyileştirici. Bakın, sırt üstü bu şekilde yatıyoruz. Burada sternokleidomastoidi kasımız çalışacak. Hayatta neredeyse hiç kullanmadığınız bir kas. Bu yüzden karotis arteri, ana karotis arteri, dış ve iç karotis arterleri bu kas tarafından tam anlamıyla korunamaz, tam anlamıyla kapatılamaz hale geliyor. Çünkü tam olarak bu kasın altında bizim karotis arterlerimiz bulunur. Ve ilk olarak yapmanız gereken şey statik pozisyonda başınızı bu şekilde tutmayı öğrenmektir. Bu ilk egzersizdir. Burada eğer on saniye sonra başınız titremeye başlarsa bu kasın gerçekten çok zayıf olduğunun bir göstergesidir. Bu arada boyun kaslarının tansiyonu etkileyip etkilemediği ve boyun egzersizleriyle tansiyonun düşürülüp düşürülemeyeceği hakkında bir video bile çektik. Görünüşe göre bu kasa ve boyun fleksörünü etki etmek. Ayrıca burada küçük bir kas daha var. Bu ekstansör kasın zıttı olan kas. İşte bu kaslar tansiyonu düşürüyor. Doğrudan bir deney yaptık. İşte böyle. Bu videoyu da arayabilir, bulabilirsiniz. Konuyla ilgilenenler için, bu konuya ilgi duyanlar için. Yani ilk olarak statik pozisyonda tutmak bu başlangıç egzersizidir. Burada başınızı bu şekilde yirmi otuz saniye tutmayı öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü bu kasın esas olarak yapabilmesi gereken şey başınızın ağırlığını tutabilmektir. Eğer bunu yapamıyorsa bu çok kötü demektir. Yani bu kasın tek ihtiyacı olan şey budur.
Gün boyunca neredeyse hiç kullanmıyoruz. Sadece belki kafamızı çevirdiğimizde birazcık çalışıyor. Neden? Dik yürüdüğümüz için bu kasın işlevi azaldı. Hayvanlarda dört ayak üzerinde durup başlarını çevirdiklerinde bu kas daha çok çalışıyor. Çünkü baş ve boyun arasındaki açı farklı. Ve insanda bu şekilde başımızı neredeyse bu kasın katılımı olmadan çeviriyoruz. Ve bu kas zamanla giderek daha ince, daha ince, daha ince hale geliyor. Ve bundan dolayı genel olarak kasa olan kan akışı bozuluyor ve aynı zamanda başa giden akış, baştan lenf ve kanın geri dönüşü de bozuluyor. Yani bu ilk egzersiz. Öncelikle bu kası sadece statik olarak kullanmayı, yüklemeyi öğrenmek gerekiyor. üç dört set yorulma hissine kadar hiç yapamıyorsanız bile en azından beş saniye tutmayı öğrenin. Yapabilenler için üç set yirmi otuz saniye kadar. Bu bir numaralı egzersiz. İkinci egzersiz ise karşı taraftaki kaslar için, yani diğer taraftaki kaslar için. Buradaki kaslar da genellikle ilk kasımız kadar zayıf olmaz. Genellikle burada daha güçlü olurlar. Bu yüzden burada doğrudan dinamik çalışmaya geçebilirsiniz. Dinamik yükleme yapabilirsiniz. Yani burada da başınızı biraz öne eğiyorsunuz ve ileriye bakmaya başlıyorsunuz. Sonra aşağıya, ileriye ve sadece yere aşağıya bakıyorsunuz. Başınızı çok fazla öne eğmeyin. İleriye hareket yaptınız. Aşağıya, ileriye, aşağıya. Sadece yavaşça yapın. Hızlı yapmayın. Eğer bunu daha önce hiç yapmadıysanız, yani bu egzersizden çok fazla yorulmamanız gerekiyor. Bu daha çok boyun ekstansörlerini, yani genellikle sadece statik çalışan kaslara kan akışını artırmaya yöneliktir. Biz sizinle şiirlerle otururken, telefona bakarken, birisi gazete okurken, belki kitap okuyanlar da vardır. Eğer kitap okuyan insanlar varsa, yani bu birinci egzersiz grubudur. Burada onar tekrar iki üç set yapıyoruz. Ve sonraki adım ise yan kas grubunu çalıştırmak. Ama burada aynı anda sternokleidomastoid kası, ekstansör kasların bir kısmı ve trapez kası da çalışacak. Burada sadece bu şekilde yan yatıyorsunuz ve başınızı yukarı doğru kaldırmaya başlıyorsunuz. Evet.
Burada da her iki taraf için üç dört set onar tekrar yapıyorsunuz. Evet, bir tarafa yaptıktan sonra dönüp diğer tarafa da kaslara yük bindiriyorsunuz. Belki de yükün farklı hissedileceğini fark edebilirsiniz. Bir tarafta bu egzersizi yapmak biraz daha kolay olabilir. Diğer tarafta ise daha zor olabilir. Bu ilk zamanlarda mümkün çünkü bazen boyundaki kaslar çok sık asimetrik olarak gelişmiş olabiliyor. Bazen bir tarafta kas diğer tarafa göre neredeyse iki kat daha küçük olabiliyor. Boyunda böyle olmasının sebebi, yani genellikle bir tarafta kas olması gerekenden iki kat daha küçük olur, diğer tarafta ise ilk tarafa göre iki kat daha da küçüktür. Evet arkadaşlar, bu ilk egzersiz grubumuz kaslara kan akışını artırmak ve kas tonusunu güçlendirmek içindi. Şimdi ise ana kaslarımız çalışmadığı sürece aşırı yüklenen kaslardaki fazla gerginliği azaltmamız gerekiyor. Şu anda boyun ekstansörü çalışmıyor ve sternokleidomastoid kası da çalışmıyor. Karnının üstünde yatarak bu egzersizi yapmak kolay olanlar için boyun ekstansörü için başka bir seçenek daha var. Bu kendi ellerinizle yapılan bir seçenektir. Burada ellerinizi bu şekilde başınızın arkasına koyuyorsunuz. Çok fazla bastırmıyorsunuz ve bu şekilde ekstansiyon yapıyorsunuz. Aşağıya ve öne bakın. Aşağıya, öne ve kırk beş derece yukarıya doğru. İşte bu şekilde de boyun kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Burada ayrıca sağ ve sol tarafa dönüşümlü olarak da yük verebilirsiniz. Bunun için ilk egzersizde ellerinizi sadece başınızın arkasına koyuyorsunuz. Eğer bastırmazsanız başlangıç için bu bile yeterli olacaktır. Sadece ellerinizin ağırlığı. Sadece ellerinizin ağırlığıyla burada hafif bir yorgunluk hissedene kadar yapıyorsunuz. Ve ikinci seçenek, elinizi bu şekilde kulağınızın biraz üstüne koyuyorsunuz. Ama artık arkadan öne doğru değil, şu yöne doğru bastırıyorsunuz. Yani eğer sağ elinizse sola doğru. Oraya biraz bastırıyorsunuz ve aynı anda öne arkaya, öne arkaya hareketi yapmaya başlıyorsunuz. Burada da aynı şekilde sternokleidomastoid kasınız da aynı anda çalışacak. Bir taraftan bu hareketi yapıyorsunuz, diğer taraftan da Bunun sayesinde sternokleidomastoid kası adeta tekrar günlük hareketlerinize dahil olmaya başlar ve kas ile beyin arasında tekrar bir bağlantı oluşmaya başlar. Çünkü bir kas uzun süre çalışmazsa beyin için o kas adeta var olmamaya başlar. Ve onu tekrar çalıştırdığınızda kastan beyne, beyinden kasa tekrar bir impuls gider ve kas adeta yeniden toparlanmaya başlar. Evet arkadaşlar, peki sizinle birlikte zaten epey bir şey yaptık. Bugünlük sanırım yeter. Ama eğer bu konuya ilginiz varsa yazın. Belki ilaçlar hakkında ayrı bir program yaparız ya da egzersizlere devam ederiz. Ha, hadi yine de esneme hareketleri yapalım. Aşırı yüklenen kaslarımızdan yükü almamız gerekiyor. Öncelikle bizde en çok zorlanan kaslar skalen kaslarıdır. Baş bu yüzden öne sarkıyor çünkü skalen kasları kısalıyor. Orada üç kas bulunur: ön, orta ve arka skalen kasları. Ayrıca sternokleidomastoid kası da vardır. Arka kenar boyunca böyle sert bir bölge buluyorsunuz. Bu tam olarak skalen kaslardan biri olacak. Bu sırada başınızı kırk beş derece çeviriyorsunuz. Böylece burnunuz dirseğinize bakıyor. Bu kasa bastırıyorsunuz ve başınızla bir hareket yapmaya başlıyorsunuz. Oldukça karmaşık bir hareket bu. Ve aynı anda sternokleidomastoid kasının arka kenarı boyunca aşağıya doğru bir hareket yapıyorsunuz. Burada aynı anda sternokleidomastoid kas ile skalen kaslar arasındaki yapışıklıkları gideriyorsunuz ve aynı zamanda skalen kasların fasyasını da geriyorsunuz. Bu egzersizden sonra başınızı öne eğik tutmak yerine başınızın kendiliğinden daha dik durduğunu fark edeceksiniz. Hiç olmadığı bir pozisyonda olacak. Pekala arkadaşlar, sanırım artık yoruldunuz değil mi? Benimle birlikte yapanlar da izleyenler de yorulmuştur. Bence bugünlük bu kadar yeter. Bunların hepsini denemek lazım. O yüzden bir hafta boyunca pratik yapın, sonuçlarınızı yorumlara yazın. Hep birlikte bakacağız. Okuyacağız ve ona göre karar vereceğiz. Bu konuyu daha derinlemesine devam ettirmeye değer mi yoksa değmez mi? Spor yapıyoruz, ailemize destek oluyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere arkadaşlar.